Efendim, beni çağırdığınız için çok teşekkür ederim.
Zor zamanlar geçirdiğini biliyorum Ünsal'cığım. Seni anlıyor ve takdir ediyorum. Açıkçası Polat ve Memati'nin seni öldürme tehlikesi henüz geçmiş olmasa da bu krizi iyi yönettin.
Efendim, bu sözleriniz beni çok rahatlattı. Çünkü sizin tarafınızdan yanlış anlaşılmaktan çok çekiniyordum. İki taraflı oynayan bir adam olmak istemezdim.
Hı. Bir süre daha buna mecbursun Ünsal. Biliyorsun söz konusu sen olmasan bu duruma izin vermezdim.
Biliyorum efendim ve müteşekkirim. Size nasıl hizmet edebilirim?
Milli siyaset belgesini değiştirmek arzusundaymış ihtiyarlar.
Efendim, her dönem ısıtılıp ısıtılıp gündeme getirilen bir konudur. İhtiyarların taktiksel manevrasıdır. Bunun hayata geçeceğini zannetmiyorum.
Neden?
Çünkü bürokrasiye bütünüyle hakim değiller. Güçlüler ama böyle kritik konularda köklü değişiklik yapmak için sizin gücünüze ihtiyaç var.
Benim gücümü çalmaya çalışıyorlar. Bunu onlara ağır ödetirim. Bu konunun taktiksel mi yoksa gerçek mi olduğunu öğrenmeni istiyorum. Şansını Polat Alemdar'la da dene. Neticede onun tepkilerinden anlayabilirsin ihtiyarların oyun oynayıp oynamadığını.
Tabii ki efendim.
Annem nerede?
İşi var, bitirince gelecek. Hadi.
Çocuk kim?
Bir dostumun oğlu.
Niye yanında?
Hiç çocuk sevgisi tatmadım ya, bir tadayım dedim.
Kimin çocuğu bu İskender?
Bana işimle ilgili soru sorma demedim mi?
Çocukla ilgili ne işin olabilir?
E benim işim çolukla, çocukla, kadınla, kızla.
Zaza mı canını sıktı?
E canımı sıkmayan mı var?
Ben de canını sıkıyorsam gideyim.
Otur oturduğun yerde canımı sıkma. Nasıl geçti günün?
Sıradan.
İyi. Baban ne yapıyor?
Holdinge gitmiyor.
Niye?
Ölümün olduğu yere girmem diyor.
Ölümün olmadığı bir yer keşfetmişse bana da haber versin.
Sen ölümün olmadığı yeri Polat'la Memati'ye sor. Onlar babamdan iyi bilir.
Şansını zorlama İncim. Sakın şansını zorlama.
Bedri Fincancı, neden bu kadar nankörsün?
Ben nankör değilim efendim.
O zaman neden herkesle çalışıyorsun? Bu işlere girerken sana öğretmediler mi? İkiden fazla yerle çalışanın ömrü uzun olmaz.
Ben kimse için çalışmıyorum. Sadece sizin için çalışıyorum. Diğer herkesle de aramı iyi tutup onlardan hayati bilgiler ediniyorum.
Yeter! Ölene kadar yetecek bilgiyi topladın artık. Yeter.
Siz nasıl emredersiniz efendim?
İnci Tataroğlu bize ihanet edip suçu senin üstüne attı, bunu biliyor musun?
Kulağıma bir şeyler geldi ama pek ciddiye almadım.
İnci seni İskender'e öldürtecek.
Siz, siz istemedikten sonra beni kimse öldürtemez.
İnci İskender'in kulağına bu kadar yakın oldukça başka kimseyi dinlemiyor ki.
Ben İnci Hanım'ı oradan uzaklaştırırım. Eğer izin verirseniz.
Arkasında sen çıkmayacak şekilde bu işi bitir.
Neden böyle bir oyun oynuyorsunuz? Siz, siz istemedikten sonra ne İnci ne de İskender sizin aleyhinizde bir iş yapabilir.
Ben oyun oynamıyorum. Tanrı oyun oynuyor. Ben sadece onu taklit ediyorum. Güçlü olmak için sadece güçlü olanların kazanmasına izin vermek zorundasın. Kimin gücü kime yeterse o kazanacak.